Lunalı pratik tariflerden görenleri kendine hayran bırakacak, lezzetiyle de fark yaratacak bir tarif. Ispanaklı pasta. Malzemelerimiz: iki yemek kaşığı luna, dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, iki su bardağı un, bir su bardağı ıspanak püresi, yarım su bardağı su, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Kreması için bir yemek kaşığı luna, dört su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı hindistan cevizi, bir paket vanilya. Üzeri için çikolata sosu. Öncelikle büyükçe bir kaba dört adet yumurtamızı kırıyoruz ve üzerine bir su bardağı şekeri de ilave edip bir mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Ardından tarifimizin olmazsa olmazı iki yemek kaşığı lunamızı ilave ediyoruz. Üzerine ıspanak püresini ve yarım su bardağı suyu da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Sonra iki su bardağı unu, vanilyayı ve kabartma tozunu da ekleyip bir tahta kaşık yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Hazır olan karışımı luna ile yağladığımız dikdörtgen fırın tepsimize döküyoruz ve güzelce yayıyoruz. Önceden yüz elli dereceye ısıttığımız fırında kekimizi kurutmadan ve rengini de fazla soldurmadan pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz kremamızı hazırlayalım. dört su bardağı sütü, bir su bardağı şekeri ve bir buçuk su bardağı unu bir tencereye alıp sürekli karıştırarak pişiriyoruz. İyice koyulaşan kremamızı ocaktan alıp içine bir yemek kaşığı lunamızı ve vanilyayı da ekleyip mikserle güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra soğuması için kenara alıyoruz. Fırından çıkarıp bir süre soğumaya bıraktığımız kekimizden yuvarlak bir kurabiye kalıbı ya da bir çay bardağı yardımıyla daireler elde ediyoruz.
Artan parçaları ise rondodan geçirip toz haline getiriyoruz. Ardından soğuyan kremamıza üç yemek kaşığı Hindistan cevizini de ekleyip karıştırıyoruz. Sıra geldi kremayla pastamızı buluşturmaya. Kalıpla keserek çıkardığımız ıspanaklı keklerin üzerine bir kaşık kadar kremamızdan sürüyoruz. Ardından üzerine de rondodan geçirip toz haline getirdiğimiz ıspanakları ekliyoruz. Tüm pastalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra nefis mi nefis ıspanaklı pasta servise hazır. Afiyet olsun.